Evet, Recep Bey'le yarışmaya devam ediyoruz. Kendisi onuncu soruda on bin Y T L'lik soruya C. Milena cevabı vermişti. Bakalım doğru muymuş? C. Milena şıkkı.
Bakalım.
Evet, doğru cevap. on bin Y T L kazandı Recep Bey. on bin Y T L'ye ulaştınız Recep Bey. Gerçekten çok iyi bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Evet. Verir misin?
Çeki mi arzu ediyorsunuz?
on bin Y T L mi verir misin?
Buyurun, ben size çekinizi uzatayım. Yarışmadan
Çekilmeden.
çekilmeden veremiyoruz.
Çekilmem, ver.
Yarışmaya devam edeceğiz ama buyurun çekinizi.
Sen çeki ver. Ver. Devam et yarışmaya.
Evet. Sıradaki soruyu hazırsanız.
Hani edemiyordun?
Ben imzalamadım çeki zaten.
Ben imzalarım senin adına.
Sıradaki soruyu hazırsanız soruyorum.
Sor, hazırım, geç soruya hadi.
Hangi dünya starı...
Salih abi! Salih abi! Rejide misiniz? Rejide misiniz? He tamam. Paraları iyi tutun. Tamam.
Recep Bey, soruya geçebiliriz.
Geç Salih abi rejide. Ona göre konuş.
Hangi dünya starı Türkler tarafından öpülmemiştir?
Güzel soru.
A. Sharon Stone, B.
Evet.
Samantha Fox, C. Johnny Logan ve D şıkkı da Arnold Schwarzenegger.
Evet. Evet. Ne diyeyim? Elini çenene koyuyorsan B diyorum. Öyle diyorsan, bağdaştırıyorsan C diyorum.
Hayır, benim hareketlerimin e, herhangi bir şekilde size bir yardım...
Böyle konuşuyorsan D diyorum. Dün akşam sen bana böyle dersen böyle, elimi çeneme koyarsam A demedin mi?
Hayır, ben kesinlikle öyle bir tabir kullanmadım.
Biz siz, dün akşam biz size geldik mi?
Geç saate kadar oturduk, sohbet ettik.
on bire kadar, on bire kadar oturduk.
Evet.
Daha doğrusu ayrı ayrı odalarda oturduk.
Bazen evet bölündüğümüz oldu.
Dört tane manken Rus arkadaştan gelmedik mi?
<clears throat> Evet, ben tabii ki bayan arkadaşlarınızı da konuk ettim.
Sen o onları ben size getireceğim, ben sana getireceğim Konan dediğim zaman ben de sana yarınki sorularda yardımcı olacağım dedim mi demedim?
Ben... Hayır, ben kesinlikle öyle bir şey söylemedim Recep Bey.
Sen böyle bir şey demedin mi?
Tabii ki demedim. Ee,
Geceyi hatırla.
evet Recep, ben size herhangi...
Dün akşamı hatırla.
Ben de bilmiyorum soruların cevaplarını.
Bunları burada konuşturtma beni. Konuşma lan!
Ee, Recep Bey gerçekten çok şakacı. Sıradaki e, sorumuzu sorduk. Ee, bakalım ne cevap verecek? on altı bin Y T L için yarışıyor Recep Bey. Gerçekten çok başarılı bir yarışma çıkardı. Çıkarmaya da devam edecek.
Şimdi Samantha Fox Ferhat Güzel tarafından öpüldü. Sharon Stone canımız ciğerimiz her şeyimiz Polat Alemdar tarafından öpüldü. Arnold Schwarzenegger diyorum de.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Eminim.
Peki son kararınız mı?
Eminim ne demek?
Ben bunu sormak zorundayım işaretleyebilmek için.
El kol hareketi yapma. Adamın asabını bozma.
Son kararınız olduğunu teyit ederseniz.
Et hadi et.
Tamam. Evet Recep Bey Arnold Schwarzenegger dedi. Bakalım doğru cevap bu muymuş? Evet doğru cevap Arnold Schwarzenegger. on altı bin Y T L'ye ulaştı Recep Bey. Gerçekten tebrik ederim. Çok iyi bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Konuşma lan. Gülüyorum, konuşma. Salih abi, buralarda bana yakın girer misin? Gülerken şen yüzümü görelim.
Evet Recep Bey'in sevincini tüm Türkiye görsün. Gerçekten hak etti.
Evet, konuşma lan. Evet, devam edelim.
Evet.
Şşş. Dün akşamı, dün akşamı konuşmayayım.
yüz yirmi beş bin Y T L için yeni soru gelecek.
Dün akşamı anlatmayayım. Emanuel'i anlatmayayım.
Ee, dışarıdaki arkadaşlığımızın burayla herhangi bir bağlantısı yok tabii ki.
Konuşma lan. Sana, kalk. Sana mı soracağım?
Estağfurullah.
Peki ben tek gelsem beni kabul edecek miydin?
E, tabii ki her zaman evim açık size. Sizinle dostane bir ilişki.
He, dört tane kızla gelmeseydim almazdın. Zaten suratımıza bakmadın. Biz de saat on bir gibi Salih abi, Pala Remzi ben kamerayı kurup gittik.
Tabii ki bayan arkadaşlarınızı da konuk ettik.
Çok güzel görüntüler elde ettim ha.
<clears throat> Evet, sıradaki sorumuz on dördüncü soru yüz yirmi beş bin Y T L değerinde.
Bayağı atletikmiş senin vücudun.
Aşağıdaki başyapıtlardan hangisi...
Sus lan!
<clears throat> Soruyu... E,
Daramalı tüfek gibi konuşup örtbas etmeye çalışma.
e, evet Recep Bey, sıradaki soruyu...
Evet Salih abi. Bir O V T R'ye girelim mi? Şaka yapayım şaka, korkma.
Hayır, re, re, ha, tamam.
O kadar da değil, evet.
Aşağıdaki başyapıtlardan hangisi daha komiktir?
Evet.
A. Şans kapıyı kırınca.
Güzel.
B. Hababam sınıfı üç buçuk.
Çok güzel.
C. Keloğlan Kara Prens'e karşı.
Muhteşem.
Ve D. Kurtlar Vadisi Irak.
Ee, güzel bir soru.
Gittiniz mi bu film?
Öncelikle teşekkür ederim. Benim jokerim var mı?
Maalesef jokeriniz kalmadı.
Bir tane versene.
Jokerleri harcadınız Recep Bey.
Bir joker versene.
Ben veremiyorum öyle bir şey.
İki kere verdin, Pala Remzi harcadı hepsini, hiçbir şey anlamadım.
İkinciyi, Pala Remzi'yi duymadığınız için.
Salih abi bir joker ver. Bak veriyor.
O zaman e, Pala Remzi'yi aramazsanız bir telefon jokeri daha uygun görülüyor sanırım.
Tamam aramam. Tamam aramam. Aramam.
Evet, bu sefer kimi arayacağız?
Metin Tok.
Metin Tok.
Evet.
E, neyiniz olur acaba?
Arkadaşım.
Arkadaşınız.
Evet.
Bu soruyu bilebileceğini düşünüyor.
O da habercidir kendisi.
Haberci.
Senin bir önceki meslek.
Evet.
Hani yapamadın.
Ama bu yarışmada gayet başarılı bulduğunuzu düşünüyorum beni. Evet, Metin Bey'i arıyoruz.
Ara bakalım.
Metin Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar, bir çocuk gibi. İyi akşamlar.
Ben Konan Işık, Kim beş yüz bin istemez ki yarışmasından arıyorum.
Ne güzel efendim.
Arkadaşınız Recep Bey burada yarışmakta. yüz yirmi beş bin Y T L'lik soruda takıldı ve sizden yardım istemeyi uygun gördü.
Takılmadım.
Hay hay.
Ama bilemediğiniz için onu...
Biliyorum ama bir de arayayım dedim.
Yani, takılmamış ama
Eminim. Eminim hatta. Ama ben Joker hakkım.
herhalde teyit ettirmek istiyorsunuz.
Joker hakkım varken neden kullanmayayım?
Bilmem yardım verebilir miyim?
Ama daha iki sorumuz vardı.
Mezara mı götüreceğim Joker'i ben?
Ama verebileceğim tek şey kalbimdeki sevgidir.
Hayır, daha iki sorumuz vardı isterseniz.
Boş ver, bir daha alırım.
Tamam.
Sevgisi.
Evet, e, soruyu size okuyacak Recep Bey. otuz saniye süreniz var. Buyurun Recep Bey.
Okusun bakalım, bir umarsız çocuk gibi.
Metin merhaba.
Merhaba Recep. Belki de kendini bulmak istiyordun. Karanlık...
Metin çok uzun konuşuyorsun. O yüzden ben hemen lafa gireyim. Aşağıdaki başyapıtlardan hangisi daha komiktir? A. Şans kapıyı kırınca. B. Hababam sınıfı üç buçuk. C. Keloğlan Kara Prens'e karşı. D. Kurtlar Vadisi Irak.
Belki de A demek geçiyor içimizden. Umarsız bir çocuk gibi.
Az konuş lan.
Ama D de geliyor aklımıza. D demek en doğrusu olacak galiba.
Cevabı ver.
Kurtlar Vadisi Irak diyorum. D diyorum.
Benim zaten bildiğim.
Umarsız bir çocuk gibi.
Sağ ol. Küçük Oscar'a selam. <laughs> Evet. D. Kurtlar Vadisi Irak diyor.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Değil.
Evet, e, Kurtlar Vadisi Irak cevabında e, eminseniz ve son kararınızsa yüz yirmi beş bin Y T L kazanacaksınız.
İyiydi değil mi akşam?
Evet, güzel bir sohbet ettik.
İyiydi değil mi? Nece konuştunuz siz arkadaşlar?
Türkçe konuştuk tabii.
Niye sadece iki hece kullandınız?
<clears throat> e,
Ah uh niye?
buraları zaten ben e, reji ekibinden rica edeceğim ve yayınlanmayacak.
Salih abi kesinlikle kesmiyorsun.
E,
Neden öyle konuştun kızla? Ayıp değil mi?
bir ara e, nidalarla cevap vermiş olabilirim tabii ki.
Neden?
Hı hı gibi nida kullanırız günlük hayatımızda da. Hepimizin kullandığı nidalar bunlar.
Hı hı diye mi kullanıyorsun onu?
Hı hı. E, Recep Bey, evet. D. Kurtlar Vadisi Irak son kararınız mı Recep Bey?
Evet de Kurtlar... Salih abi şu kongu çal da haftaya kalalım. Konuşma lan.
Süremiz bitmedi.
Şu kongu çal haftaya Salih abi.
Vehbi abi süremiz...
Aha kong. Haftaya kaldı.
Evet, yine haftaya kaldık. Recep Bey'le yarışmaya devam edeceğiz. İyi akşamlar.